O pençeler işte büyüyünce şey yapıyor.
Ne
Tamam tamam tutacağım, dur.
Abi hasırı koy meydan çıkan. Burada yuvarlanırsa düşer bu buralardan.
Dur tutuyor. Heh, yat yat. Nereye gidiyorsun yat.
Diyor dedi zaten yuvarlana yuvarlana geldi oraya.
Nereye gidiyor? Annem bırakmış gitmiş, bulduk, biz bulduk seni.
Gelirse sen bırakıp kaçarsın.
Gelsin ya.
Ben şuraya aşağı koşarım.
<laughs>
Koşarsa. Battı.
Murat ile pankart asmaya geldik. Tam çıkarken Murat abi bir ses var dedi. Ben dedim herhalde köpektir filan. Murat abi dedi köpek değil. Bir baktık ayı yavrusuymuş. Sonra işte pankartı falan astık. Çok yanında durmadık annesi gelir diye. Pankartı astık. İnerken geldik, hala olduğu yerde duruyordu. Ben de telefon çeken bir yere gittiğimde abime haber verdim. Abim de geldi. Sonra işte bir yerlere haber vermiş. Hayvan korumaya çağırmış.
Hayvan korumaya.
Yarım saat içinde o gelecek.
Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Ama hazır şey yapalım. Tamam. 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 Araba çarpmış abi bunu.
Yapma ya, burada mı?
He, annesi yukarı çıkarmış.
Çağıralım milli parklara.
Aradık aradık. Aradık.
Öyle ağzını sokamaz. Yan açacaktın ya.
Tamam.
Yan açacaktın ya. Yan açacaktın.
Bir dakika dur bakacağım.
Ya dilinden alsa?
Vallahi ses geliyor. Aç ya.
Kendine gelsin, şekeri düşmüştür.
Bir de parçalıyor.
Birkaç tane daha getireyim mi?
Biliyor musun? Oğlum aç, açlıktan, bu hayvan açlığından kaynaşamıyor.
Getireyim mi?
Tam da anası yanındaysa bu hayvan aç mı kalır ya?
Yemeyeceğiz.
Bak ağzını vuruyor.
Sen şu altına atsana. Tamam. Yavaş. Yavaş.
Engin abi konuştu.
Abi sağ sol giderken hep sağ sol yok.
Beraber
Yapmaz o. Madem verdik, buradan veterinere gidecek değil mi? Tamam.
Veteriner dedim Kütahya'ya gidiyor barınağa.
Kütahya'ya, şu anda Kütahya'ya gidiyor.